Selam arkadaşlar. Serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi şurayı bayağı bir tamamladım. Ee, şu an kazmamı ve yok kazmamı yapamıyorum. Altın kılıcımı ve yay, kafatası yayını yapabiliyorum. Şunları geliştireceğim. Bunları da yapabiliyorum ama şu cüzdanı yapabilirim aslında. Evet evet cüzdanı yapayım. Cüzdan önemli. Hem buradan üretimlerimiz devam ediyor. Yemeklerimizde biraz azalma var. Ama çok da sorun değil. En son şu şeye gidecektik. Oraya gideceğim. Şu anda labirenti geçip şu kalbin bir tanesini verip Druid alma şansını denemek istiyorum. Bir de şunları buradan kaldıracağım. Şimdi şunları satacağım. Biraz daha para kazanıp yeni toprakları almaya çalışacağım. Evet, iki K oldu. Başka şunları da satacağım. üç K oldu. Bunları da satacağım. Vay, dört K oldu. Güzel. Cüzdanımız oldu. Artık paralar biraz daha değerli. Ulan keşke şimdi satsaydım. Şimdi şu yayamızı da yapalım. Bunu çünkü bazı yerlerde uzaktan saldırı için kullanacağız. Şimdiki açacağım toprakların hepsini bu yukarıdan açmayı deneyeceğim. Kar biyomundan. Oradan çıkan e, yıldırım asası etrafı böyle lootlamak için çok işe yarıyor. O yüzden orayı almaya çalışacağım. Yani orayı bulmaya çalışacağım. Şimdi aa, ne satıyormuş? Aa bak, boss kesebiliriz. beş K istiyor. Şu portalı alayım. Şu boss'u alabilseydim aslında çok güzel olurdu. Bu çok fazla vurmuyor. Uzak yani uzun sürebilir ama kestikten sonra dört tane şey veriyor. Bu mavi kürelerden veriyor. Ve çok çok işe yarıyor mavi küreler. Kalbimizi arttırabiliriz. Yanımıza yardımcı alabiliriz ama şu anda o kadar param yok. Evet, şu kenara gelmişken dur, önce becerimizi verelim. Tamam, şunu yapalım. Mahzenlerdeki yuvayı arttırıyor. Şimdi şuradan arsalarımızı alalım. Şunu alabiliyoruz. Tamam, güzel bir tane şey açıldı. Ama devamını almayacağım çünkü para biriktirip daha sonradan kar biyomundan biraz daha toprak alacağım.
Şimdi ne istiyormuş bizden? Vay, meydan oku diyor. Saldırı mı yapacağım bana? Ya kafa kemik istiyor. Tamam, kemiği verelim. Oo, oo. Ben bunu beklemiyordum, beklemedim. Tek tek gelin lan. Adamlara bak ya. Ulan bir de sıkıştım oraya. Namussuzlar. Vurma, vurma lan, vurma. Bir de donma veriyor. Geber. Evet, tamam, öldürdüm. Şimdi bir tane anahtar yapalım. Ya şunu keşke alabilseydim ya. Hemen bir tane anahtar. Tamam. Şuradaki parayı da alayım ya. Ne kadar verdi? Güzel. Bak altı yüz gösterdi. Ne oldu lan? Lan buga girdi zannettim. Bir tane de altı yüz alsaydım güzel olurdu. Ne verdi? Balık ağı. E, tamam, çok güzel. Çok güzel şeyi de aldık. Artık toplamalar otomatik olarak yapacak. Bu bizim yemek ihtiyacımızı fazlasıyla giderir. Şimdi şuralara bir kazalım. Etraftan bir şey çıkacak mı? Yeni bir şey çıkmadı. Şimdi şu portalı yapıp gitmek istiyorum ama orada şu an işime yarayacak bir şey yok. Bu siliciyi yapmam gerekiyor. Silici için ne istiyor? Ee, buralarda var mı silici? Yok sanırım. Siliciyi yapmak için ne açmam gerekiyordu hatırlamıyorum da. Ama şuralarda bir yerdeydi sanırım. Aa, droid. Uf, dokuz K istiyor ya. Yok böyle bir şey ya. Tamam. Yerlerimi de taşıdım. Artık buradan daha seri eşyalarımızı yapabiliriz. Şuradan bir şey yapabiliyoruz mu? Şu anda yok. Ama şunu sonsuz ipliğe çevirebilirim. Şimdi burada da bir alanımız açıldı. Şimdi ben ada almaya devam edeyim. Alamıyorum ya. Tüh.
Evet, buldum arkadaşlar. Tekrardan şeye geldim. Biraz önce belki göstermişimdir. Şu yok ediş azami canından bir puan kaybet, druid ve el bombası elde et. Bunu yaptığınız zaman ekstradan bir druid geliyor. Bir kalbiniz gidiyor ama kalbi kazanmak daha kolay. Yani boss kestiğinizde dört tane kalp alma şansınız var. Druidler çok pahalı olduğu için ve sürekli olarak maliyeti arttığı için bu şekilde druid elde etmek daha şey mantıklı bence. Şimdi bir tane daha yapacağım. Büyük ihtimal iki can çok kötü olacak benim için ama vay, üç seviye atla diyor. Ama druid de diyor. üç seviye atla diyor. Druid diyor. Ne diyeceğim ben? Ben üç seviye atlayayım. Bak ya, cezbediyor beni ya. Şimdi buradan çıkacağız aynı şekil. Dolana dolana. Gördüğünüz gibi nasıl ateş ediyor. Ama droidimizi aldık. İki canımız kaldı. Bu bizim için çok kötü olacak. Ama sonuç olarak droidimizi aldık. Şimdi bir yerlerde sabit bekleyip farm yapabiliriz. Ama ondan öncesinde <clears throat> şu bombaları değerlendirmek istiyorum. Şimdi bombanın alanı biraz ufak olsun. Aslında bunu satsam kaç para eder acaba? Çünkü bu normal bombadan bir tık daha üstteymiş. Uh, beş yüz altmış beş. on tane var, beş K. beş K güzel para. <clears throat> Şimdi şu parşömeni kullanalım. Bu bizim seviyemizi arttırıyor. Çok arttırmadı. X P olarak geliyor. Şimdi bu ne işe yarıyordu? <clears throat> He, bu güzel bir iksir. Şimdi şuralara gidelim. Şu etrafı biraz daha patlatalım. Ama ondan önce şu seviyelerimizi bir halledelim. Nelere belik beceri vereceğiz. Siliciyi çünkü yapmam gerekiyor. Silicinin nerede açıldığını unuttum. Şu pazarlık. Tamam, bunu yapalım. Bu çünkü pazarlığı, yani pazarı ben çok kullanacağım için önemli. Simya için daha erken. Balistik için erken. Daha hızlı yakalar. Bunu açabiliriz. Madencilik. Tamam, şunu yapalım.
Şimdi birikim değil, e, çiçek presi. Taş ustalığı. Heh, kraliyet çeliğini artık açmanın vakti geldi. Çünkü malzemelerde artık bunu istiyor bizden. İmalat fabrikalara da erken. Oğlum silici neredeydi lan? Tamam, şunu yapıyorum. Ulan burada da değil. Şurada mıydı acaba? Hiç hatırlamıyorum ya. Siliciyi açmam gerekiyor. Çünkü portalı kullanacağım. Silici orada işe yarayacak benim içime. Çok yarayacak. Bir taktiğini buldum çünkü bir şeyin. Onu yapmam için silici gerekiyor. Evet, şimdi etrafı patlatmaya. Şimdi şu iksirimizi kullanalım. Sağ solu patlatırım ben bununla. Şimdi her tarafı kazacağım.